Birincisi, annelerin kendilerine cariye muamelesi yapacak çocuklar doğurması. Birinci işaret buymuş. Bunun açıklaması ne? Yani ana doğurduğu çocuğa köle oluyor. Halbuki, halbuki evlat ananın kölesidir. Anam deyip ayaklarının altına kapanması gerekirken, anasını ayaklarının altına kapatacak ahlak zafiyeti gösteren çocukların bulunduğu zaman, kıyametin yaklaştığı zamandır. Anneye karşı su-i edep, dünyayı çivilerini kopartıp sallayacak kadar büyük bir suç demek ki. Gün olur, İslam'a, imana, ihsana iman etmiş, o düzeyde Müslümanlık yaşama mücadelesi yapmış kimselerin ortasında bile anneler kendi çocukları tarafından hor görülebilirlerse eğer, böyle bir şey gerçekleşirse, kıyametin salı günü mü, çarşamba günü mü kopacağını aramaya gerek kalmamış demektir. O dönem gerçekten ahir zamandır. O dönem kıyametin yakın olduğu bir dönemdir. Neden? Çok şey olabilir İslam toplumunda. Çok büyük çöküntüler olabilir ama anneler evlatları tarafından hor görülemez. Anne bir komşu kadın muamelesi göremez. Eğer anneler bir gün evlatları tarafından normal bir hacı nene, normal bir teyze, normal bir komşu kadın muamelesi görüyor. Evlatlar anneleriyle patron işçiyle konuşur gibi konuşabiliyorlarsa, annelerin önünde istedikleri sözleri rahatlıkla söyleyebiliyorlarsa, işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin lisanında bu olay kıyametin en ciddi işaretlerinden birisi olarak ümmetine haber verilmiş oluyor.